Teşekkür ediyorum Tuğba Hanım. Çok sağ olun.
Yaklaşık 2 ay önce Linklog açıldı.
Evet.
Kırşehir'e de değer katıyor.
Çok teşekkürler.
İşletmeniz hakkında bize bilgiler sunmak ister misiniz?
Tabii ki. Öncelikle KIRŞEHİR Memleket Gazetesi'nin 48. yıl dönümünde ben kutlamak istiyorum. Aslında o yüzden de bir ziyaret gerçekleştirmek istedim. Şöyle, biz 2 ay önce resmi olarak açılışımızı yaptık. Farklı bir sistemimiz var. Alışılmışın dışında, bilinenin dışında farklı uygulamalarımız var ve bizim buradaki öncelikli amacımız çocukların küçük yaştan itibaren konuşmaya başlaması. Bunu her zaman vurguluyoruz. O yüzden şu anda devam eden kampanyalarımızla beraber öğrencilerimizi kurumumuzda ağırlıyoruz. Ve velilere şunu söylemek istiyorum. Çocuklarınıza sadece bir dil kursu değil, onlara bir gelecek hediye edin. Onlara bir gelecek sağlamalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü İngilizce dünyada geçerliliği olan en önemli dillerden bir tanesi. Bu sebeple de çocuklarımızı küçük yaştan itibaren İngilizceyi öğrenmek adına kurumumuza bekliyoruz. Onun dışında yoğun bir LGS programımız var. LGS sınavına hazırlanan öğrencilerimiz için de yine çeşitli kampanyalarımız var. Yoğun bir süreç geçireceğiz onlarla da. Bu şekilde eğitim sürecimiz devam ediyor.